Peki ee, bizim yorumcularımız sahada olsalardı acaba ne yaparlardı? Bunu tabii merak ediyoruz ama
Onlara kısaca bir maç anlatalım o zaman.
onun bir senaryosunu yapalım o zaman.
Peki yapalım. Evet sevgili seyirciler, beyaz futbol takımı şu anda oyun alanına doğru geliyor. Karşılaşmayı FIFA kokartlı eski hakemlerimizden Türk futboluna damga vurmuş bir isim Ahmet Çakar yönetecek. Tüm hazırlıklar tamamlandı. Hakem işaretini verdi ve karşılaşma başladı. Şimdi sol kanada doğru topla buluşan futbolcu Sinan Engin. Baktı arkadaşlarına, Rasim Ozan Kütahyalı'ya attı. Abdülkerim hareketli. Onun önüne gol pozisyonu, ceza alanına bir şut direkten dönüyor. Sinan Engin vuruyor, topu alana gidiyor. bir sıfır öne geçiyor beyaz futbol. Rakip takımın hata var. O bölgeye doğru hareketlenen Rasim Ozan kayarak müdahale etti. Çok sert bir müdahale. Çok sert bir müdahale. Hakem Ahmet Çakar koşarak geliyor. Kırmızı kartını çıkardı. Kırmızı kart Rasim Ozan Kütahyalı. Sinan Engin çok sinirlendi. Kenara gitti. Bir bardak su istiyor. Aldı suyu. Bardağı kırdı. İnanılır gibi değil. Bardağı kırdı. Bir kırmızı kart da ona. Ahmet Çakar durdurulamıyor. Son düdüğünü çaldı. Beyaz futbol kazandı.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Bak Ertem, hocam Fenerbahçe şampiyon olsun, Yoğurtçu Parkı'na heykelini yaptıracağım.
Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Nerede nasıl yaşarım bir de bana sor.
Ya bak. Müthiş sesim var biliyor musun?
Müthiş bir şarkı.
Söylesene Rasim.
Peki sen peruk, sen peruk takar mısın?
Bak Me Melih Kibar, Çiğdem Talu, Erol
Ben, bakma şimdi sen, ben saçlarını kes.
Bir dakika dur.
Evgin.
Beşiktaş şampiyon olursa peruk takar
Hayır.
Müthiş
mısın?
Böyle
Ben şu var.
yakıştırırım.
Bana göre, bana göre peruk erkekte
şarkılar bir daha yapılmadı biliyor musun? Büyük şarkı.
Bir döneme damgasını vurdu.
arızadır.
Nasıl biliyorum?
Her kim ki erkek,
Onda aferin, seni tebrik ediyorum.
Durun be abi, hoca konuşuyor ya.
her kim ki erkek, kadın için demem. Peruk takıyorsa ya perukta arıza vardır ya adamda arıza vardır.
Peruk takarsa hokkabaz mıdır?
Perukta arıza olmayacağına göre beyler, benim anlayışıma göre peruk takan erkekte sıkıntı büyüktür.
No! Erol Evgin.
Niye hocam ya?
Erol Evgin. Büyük sanatçı.
Şimdi ben Erol'un ben Erol Evgin e, peruk taktır bilmem. Ben bir tek peruklu adam tanırdım. O da peruğunu şimdi çıkarttı, ismini vermeyeyim. Ben peruk işini sevmem.
Kim o ya?
Niye? Peruk koku yapar.
Kim o ya?
Peruk koku yapar.
Kim söyle ya?
Ne?
Kim?
Havasız kalan kafa derisinden çıkan lağım kokusu.
Hocam yapma. Şimdi ayıp olacak. Hocam ayıp olacak.
Niye?
Peruk takanlar
Anlatayım size. Son, son.
Hocam bir şey söyleyeyim sana.
Sabahın programında hatırlıyor musun?
Bir milyon dolar verdiler sana.
Evet.
Bir milyon dolar verdiler. Peruk reklamı yapar mısın?
Yapmaz.
Yapar.
Yapar.
Yapar, yapar, yapar.
Bir milyon dolar mı?
Yapmaz hocam. Benim hocam yapmaz.
Bin dolar mı yapar hocam?
Benim hocam yapmaz.
Bin dolar mı yapmaz mısın? Ne bir milyon dolar?
Yapmaz. Hocam bir duraksadı yapma.
Lay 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 şarkı ya.
Konuşturmuyorsun ki.
Bir milyon dolar bir senelik peruk kampanyası yapar mısın?
Yapmaz. Ne?
Yaparım.
Bir milyon dolar.
Yaparım.
E arıza var mı o zaman?
Hocam.
Bir dakika bak beyler, benim kadar realist, benim kadar
Bir milyon dolar olunca arıza yok.
Hocam hani sen pis kokuyu severdin?
realist, müsa Şşş, benim kadar, benim kadar
Erol Evgin'e çok yakışıyor.
Hocam hemşire gibi oldum.
realist, halka az yalan söyleyen bir başka televizyon adamı bulamaz Türkiye.
Nereye?
Bir milyon dolar için Peru reklamını yaparım.
Yo, senin kadar ustasını bulamaz.
Geçelim. Transferlere geçiyoruz. Kutluyoruz e, buradan turnuvayı. Öncelikle ben transfere geçerken bir kırk sekiz numarayı bir ekrana getirmek istiyorum. Biraz önce ekrana geldi. E, Şanlıurfaspor'un yeni transferi. Bir ekrana gelsin.
Kim o?
E, Rasim kaç yaşında sence?
Bu kim ya?
altmış dört.
Bu futbolcu değil ya.
Futbolcu.
kırk yedi falan.
Nasıl?
kırk beş kırk altı.
Bu sana söyleyeyim mi?
altmış dört yaşında mı?
Hayır abi. Bunun nüfus kağıdında bunun nüfus kağıdında bin dokuz yüz
Sercan, bilgiler eksik Sercan.
altmış dokuz falan ya da.
Hayır. Nüfus kağıdı söyleyeyim.
Alt yazıyı alın arkadaşlar.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yazar.
yetmiş dört yetmiş beş.
Aslında aynı ay doğumluyuz. bin dokuz yüz altmış iki doğumlu.
Hocam abartma.
Bak yemin ediyorum bunlara mağara deniyor.
Ya abartma diyorsun. Rasim Efendi şu kafanı kaldır bir bana bak, suratıma bak.
Bakıyorum abi.
Bana bak bir de bana bak, bana bak.
Ha.
Şimdi bu adamın suratı mı yaşlı, benim suratım mı yaşlı ya?
Ama bu,
Ama bu futbolcu değil ya.
bu zenciler de belli olmuyor tabii.
Futbolcu hocam.
He?
Olabilir, olabilir, olabilir.
Ya bu iş futbolcu, bu adam çok yaşlı bir adam ya.
O, hocam Urfa almış bunu otuz bir yaşında.
otuz bir yaşında olamaz bu adam kardeşim.
Yani öyle hocam, öyle okuduk.
Yani nüfus kağıdında otuz bir yazar. Ben size bir nüfus kağıdı getireyim. Ben de mesela otuz dört yazar.
Sen de. Ya, yemez, yemeyiz ki bunu hep.
Ha, istersen bulurum. Hayır yersin yemez ama ben belge olarak ibraz ederim. Mesela buradan Afrika'nın bir takımına gittim.
He.
Tamam saçlar falan böyle, kaç yaşındasın dediler, otuz dört dedim. Nüfus kağıdımda gösterdim.
Derler mi? Hadi ulan derler.
Ya yerlerse kemik muayeneme baksınlar o zaman.
otuz bir yaşında Tiune.
Bak okudum otuz bir gazetede, şaşırdım ya.
otuz bir yaşında Tiune Şanlıurfaspor'un
İnanmam, inanmam. Mümkün, mümkün değil.
Nereden gelmiş?
nereden geldi arkadaşlar Tiune?
Abi Şanlıurfa'nın tek direktörü kim?
Tugay Hoca. Tugay Kerimoğlu.
Tugay Hoca. Yanlış adam almaz.
Ya anladım.
Almaz. Yanlış
Ama
Seyretmiştir.
yanlış adam almaz.
otuz bir olamaz bu adam.
Urfa'nın hocası
Se
Bir şey görmüştür mutlaka Tugay
Tugay mı?
Hocam otuz bir değil de otuz dörttür.
Hoca.
otuz dört sene yine bir sene iki sene oynar. Kötü oyuncu değildir. Seyretmiştir, bilmiştir. Yani ben sana söyleyeyim, biliyordur. Bir özelliği vardır. otuz bir değil de otuz dört diyelim hadi yani.
Tabii.
Şey de olur.
Doğduktan üç sene sonra nüfus kağıdını çıkarmıştır annesi babası.
Sinancım şey de olabilir. Ee, çok e, yıllar ezgin bir adamdır. Yıllar bunu yormuştur.
Yıpranmıştır.
Aynen öyle.
Yıpranmıştır.
Yani.
Bakın beyler.
Afrika'da yıpranmıştır adam.
Herkes, herkes der ki kırışıklığa bakarım. Gıdıya bakarım. Bilmem ben dudaklara bakarım. Bunun dudaklar kırk beş minimum.
Hocam baktığın adam tehlikeli bir adam ama.
Bak kırk beş abi.
Eğer dudaklarına
Hocam dudak.
Alt dudağa bakın.
bakıyorsan dikkat et.
kırk beş abi. Bu adam kırk beş. Gerçek dur.
Ben kaç ben kaç yaşındayım dudağıma bak.
Bak dudağına baktığımı görürüm.
Norveç'in Viking takımından transfer edildi hocam.
Sen abi elli dört, elli beş.
Bunda, bunda
Evet.
İstediğin adamı getir dudağına bakın yaşını söylüyor.
öyle bir tip var ki hocam
Vallahi mı?
Hocam dudaklarına bakarım.
ben sana söyleyeyim, bu iyi futbolcu, bu gaddar. Sert bir tipinden bak.
Nereden anlıyorsun? Ne oynuyor bu?
Bakışlarına bakıyorum ben bunun. Bakışlarına bakıyorum bunda.
Ama Tugay yanlış yapmaz bence.
Ya yanlış yapar demedik.
Ben sana söyleyeyim.
Tugay'ı severiz, sayarız da bu konuda.
Hocam bunun ben bak. Ben bunların bakışlarına bakıyorum. Bu çocuğun bakışından.
Bu nerede oynamış bana onu söyleyin.
Hocam Norveç'in Viking takımında oynamış.
Norveç'in Viking takımından gelmiş.
Viking mi?
Evet.
Viking.
Daha önce?
Hocam bilmiyorum.
Kıvanç Tatlıtuğ'u gördüm.
Evet.
Şöyle bir sarıldım hocam.
Çikolataya geç çekilir lan.
Hocam şöyle bir sarıldım. Zannettim ki, zannettim ki hocam yumak yumak kum torbalarına sarıldım zannettim.
Kime Sinan abi?
Kastı mı çocuk?
Hocam böyle bir şey olamaz diyor.
Kime? Sinan Akçıl'a mı?
Kıvanç Tatlıtuğ.
Ha Kıvanç'a.
Sinan da öyle, Sinan da öyle. Öyle mi?
Sen mi sarıldın mı Sinan Akçıl'a?
Sinan Akçıl. Kıvanç'a hocam şöyle bir sarıldım.
Görmedim.
Nasıl biliyor musun omuzlar?
Ağlarsın Sinan.
Omuzlar falan yumak yumak. Yumak yumak.
Bana ne Sinan?
İnanamazsın.
Bunu daha önce konuştuk.
Seni sordu. Seni sordu.
Kıvanç'ı...
Tuhaf, tuhaf laflar dönüyor.
Sinan bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun Sinan?
Of.
Bana ne Kıvanç'ın adeleli omuzları.
Neler konuşuluyor burada?
Seni sordum.
Bana ne yumak yumak şeyinden sırtından, bana ne buzağdan, bana ne bir Rasim'e benzeyen buzağdan, bana Molde ile Galatasaray arasındaki tuhaf ilişkiden, bana tuhaf ilişkinin, bana Sinan tuhaf ilişkinin
Neyse. Hocam. Buzağı. Bir dakika. Hocam. Bana benzeyen buzağı. Dinle. Gırgırı bırak. Bak gırgır demiyorum. Buzağı çok önemliydi. Tuhaf yok.
Ya bu yemek
resmini çizebilir
Tuhaflık yok.
yiyor ya.
misin?
Ben ama bak buzağdan bir şey anlayamadınız.
Bak tekrar soruyorum.
Bir de buzağı.
Şeyden işte.
Bir de buzağı.
Bu buzağı ayağı, dur bakayım buzağı
Buzağı.
Ama şu
ne demek?
Ben buzağı bir şey anlat bak.
Fernando'yu bir konuşsak ya.
Abi buzağı diyorsunuz, Fernando diyorsunuz.
Bir yerden bir mesaj verdim sevgili seyirciler. Buzağı anlatmamın sebebi farklı.
Var var sende bir hinlik var, çözemedik.
Bir şeyler daha çıkacak. Bugün söylemiyorum. Kıvanç Tatlıtuğ'u gördüm, selam söyledi sana.
Nasıl çok mu böyle kaslıydı Sinan?
Ben böyle oyuncuların oynamasına karşıyım.
Ne hissettin Sinan sarılınca?
O kas mas
Hocam,
Hissettin
muhabbeti mi?
hocam çalışmış.
Ne hissettin böyle sırtını mıncık mıncık kaslar?
Hocam benim eski.
Tövbe estağfurullah.
Benim yirmi beş otuz.
Ya bana ne dört defa söyledin Kıvanç'tan
Hocam,
Hocam takoz.
bana ne ya?
Hocam
Hocam tuhaf
hocam ya.
Kıvanç takoz olmuş, takoz.
tuhaf.
Tuhaf
Hocam.
Ya bana ne
tuhaf.
Tazular mazular.
ya? Takosla arabanın altına koy o zaman, kaymasın araba, ne yapayım?
Se- sevgili Ahmetciğim.
E ne yapayım da dört defa Kıvanç denmez ki.
Sevgili Ahmet hocam.
Tuhaf diyaloglar.
Sevgili Ahmet hocam. Bu tip konulara girmeyiniz lütfen.
Hangi tip konular?
Yani bu tip konulara girmeyiniz.
Ben girmedim, dört defa söylerse burama geldi yeter Sinan ya.
Ama tamam hocam, tehlikeli mevzu bunlar.
Ya UEFA izin vermiyor.
Boş.
Tehlikeli değil mi?
Neydi o çocuğun adı? Kıvanç'ın dört defa selamı var. Acaba diyorum Kıvanç'la Buzağı arasında bir ilişki.
Hocam.
Hocam Ferhan Doğu.
Hocam yapma ya.
Hayır hayır.
Hocam ya girme bu konulara.
Hocam Kıvanç'la buzağı arasında ne ilişki olabilir ya?
Ha, anladım ne demek olduğunu. Hani diyorum Kıvanç Buzağı adında birini bir şey besliyor, bir şey mi var?
Hocam Fernandao, Fernandao
Anlayamadım ben. Kötü anlamda söylemedim canım.
Anladım.
Türkiye'ye yararlı olur mu?
Tabii canım, deli misin ya?
Bir dakika ya, Buzağı, Kıvanç, Fernandao üçlüsünü Allah aşkına işin içinden çıkın ya.
Bulunsun.
Kıvanç diyorsunuz, Buzağı diyorsunuz, Fernandao diyorsun oradan. Öbür taraftan sen diyorsun ki ben karşıyım buna diyorsun.
Kim diyor ya? Ben diyorum ben böyle.
Hoca diyor ki buzağı ilişkisi diyor.
Evet, konumuz bu değil mi kardeşim?
Sinan abi diyor ki topik trend diyor. Benim kafa gitti.
Kardeşim konumuz bu değil mi bizim? Devşirme oyuncu değil mi? Milli takımda devşirme oyuncu.
Ee, e ne var bunda?
Şiddetle karşıyım ben.
Ya bugün kardeşim kulüp
Şiddetle.
Abi
takımlarımızda on tane yabancı var.
Şiddetle karşıyım.
Volkan alınacak mı alınmayacak mı onu konuşalım kardeşim.
Şiddetle karşıyım ben.
He?
Fernando'ya falan. Böyle bir şey olur mu ya?
Volkan milli takım alınsın mı alınmasın mı alınacak mı?
Türk.
Bunları konuşalım. Buzağı muzağı Kıvanç dizi konuşuyorsunuz ya.
Konuş buzağı sen
Ertem.
Aa, konuşan sensin.
aa, buzağı sen anlattın ya.
Biraz ciddi şeylerden bahsedin ya.
Buzağı sen anlattın.
Hem suçlu hem güçlü.
Cicileri sen anlattın. Buzağı sen anlattın.
Ya Mevlüt'ü gördün mü? <laughs> Sinan abi.
on yedi numarayı alttan alttan verseniz yani Volkan'ın da sesini dinleyelim.
Yalnız bu bu
Volkan Demirel milli takım.
Mevlüt Berber değil mi?
Böyle
Ber, berber değil hocam.
sen
berber değil hocam.
Kuaför.
Kuaför.
seviyorsun değil mi?
Kuaför.
Berberlerin Messi'si hocam.
Sen böyle seviyorsun değil mi böyle
Peki anladım.
Salon Mevlüt.
Berberlerin
yabancı oyuncuların milli takımda oynamasını?
Erkek mi kadın mı?
Sen.
Ben mi?
He.
hocam Mevlüt
Türk varken bence ne gerek var?
Ah,
Erkek
erkek berberi.
aferin bana konu, o konuya gel kardeşim ya.
erkek berber.
Evet.
Mevlüt
Mevlüt mü?
Erkek berberi.
Mevlüt erkek berberi.
Tamam.
Mevlüt Erdinç mi?
Ne oldu beni ver Serkan.
Siz devam edin hocam.
Bu kim lan?
Hayır hayır.
Şanat Mevlüt Mevlüt
Alttan olsun.
Kim?
erkek berberi hocam. Berberlerin Messi'si.
Tamam.
Bir harbiden kendini tanıyamazsın. Bak ben giriyorum mesela tıraş oluyorum, kendimi tanıyamıyorum. Bir tıraş oluyorum, tanıyamıyorum kendimi.
Ben nasıl, ne yapacak da bana ben kendimi tanıyamayacağım mesela?
Mesela sana ne yapacaksın? Saçını boyayabilir senin mesela.
Yok Allah korusun.
Senin Mevlüt mesela senin güzel saçını boyayabilir.
Beni milli takım hocalarıyla karıştırmayın efendim.
Seni güzel bir şekilde sokabilir saçını.
Ne? Nasıl saçımı?
Saçını. Mesela hocam kendini fark et.
Nasıl? Nasıl ben şey mi yapalım? Ortadan ayırıp buradan kahkül falan mı bırakayım?
Yapar.
Nasıl yapayım?
Yapar sana. Topik döper, mopik döper. Hocam sihirbaz.
Ha.
Saç sihirbazı. Mevlüt saç sihirbazı.
Hocam Tugay Hoca sana kırılmış galiba.
Kim?
Tugay Kerimoğlu sana kırılmış galiba.
Sebep? Sebep?
Tiuni, Tinu, Tinu için galiba.
Evet. Evet.
Ha, Maktar'la alakalı.
Maske kim?
Hocam bir şey demedi Tugay hocam. Yanlış bir şey söylemedi size.
Ma neyle ilgili? Yok ben söyleyeceğim.
Ma- Maktar var ya otuz bir yaşındaki.
Hayır hayır.
O bir daha getirsenize ekrana.
Tugay Hoca hayır.
Bir daha getirin Maktar'ı.
Tugay Hoca yanlış anladın. Tugay Hoca mutlaka işini bilir. Aldığı adamı bilir. Analiz etmeden almaz ama adam tip olarak kırk beş yaşında gösteriyor. Ben iddia ediyorum. Şu anda otuz bir ise yaşı da otuz bir değil diyorum.
Ama Tugay Hoca çözebilecek durumda hocam. Nüfus cüzdanına da bakar, kas
Tugay
Ya deniyorum onlar da nüfus
yaşına da bakar.
adamdır.
cüzdanlarında sıkıntı oluyor bilmiyor musun?
Hocam Drogba sence kaç yaşında?
Çok fazla kırk iki kırk üç.
Bence kırk iki kırk üç yaşında.
Evet.
Hatta kırk dört yaşında falan.
Ha ben Didier Drogba, Didier Drogba o
Nüfus kağıdı kaç?
Nüfus kağıdı otuz
zaman bir şey
E
beş otuz dört.
söyleyeyim.
tamam ne var bu? Ben Tugay'a kötü bir şey söylemedim ya.
Hocam ben Drogba konusunda Ünal Aysal'la o zaman konuşmuştum.
Hocam sana bir şey söylemediler.
Dedi ki bana ya dedi Rasim o zaman bak ilk defa
Tugay Hocam seni seviyoruz. Şanlıurfa Spor'a yepyeni bir vizyon kattın. Kutluyorum seni Tugay Hocam.
Urfa'ya yapacak ilk, ilk defa bir şey söyleyeyim. Drogba zaman Ünal Aysal'la konuştuyduk. Dedi ki oğlum ilk defa bak söylüyorum. Dedi ki ben bu yetmiş sekizli olduğuna inanmıyorum Rasim dedi.
Ver. İş, Ertem.
yetmiş beşli falan dedi Drogba.
Ne abicim?
Ertem.